Oba. Durun kaşıkla mı çalıyormuşum?
Burak bir çekil şu kameranın önünden ya.
Ana.
Allah! Hey! Hey! Hey!
Gel lan buraya.
Ben yapıştıran mı?
Yapıştır aşkım.
Videoya videoya
Videodamıyız?
Hey!
Anne anne.
Senin kulağına sokayım ben.
Gamze böyle parti bulamazsın. Arasanız
Tamam ne diyorum?
Allah Allah!
Yok mu para yapıştır? Ekspres yapıştıralım kafasına.
Pürsüğüne tak pürsüğüne.
Aytaç. Geldi.
Gamze'den bir ekspres geliyor.
Ya bir tane bize.
Ya siz fark etmiyorsunuz da Yaşar arkadan götürüyor oynamayı.
O biliyoruz onu biz ya.
Gözleriyle oynuyor.
Yok mu lan bu kadar mı? Allah'ım ya Rabbim.
Gamze bu kadar mıydı?
Yeter ya.
Attır saçları attır.
Ama bulamıyorum ya başka. Aytaç ikimiz oynuyoruz.
Ya şu Aytaç'ın Metali çalın ya.
Adam arkada döktürüyor lan. Osman Aga açam da bir.
Açalım.